Burada yangın söndürme tüpü tabii sonradan konulmuş. Öyle bir şey olamaz. Merhabalar. <laughs>
Merhaba.
Çömlekler. Yalnız bak burada sucuklar, pastırmalar falan da yapılıyormuş.
Öyle mi?
Evet, bak. As şey olarak göstermelik olarak asmışlar. Burada yine e, hayvanlar falan kalıyor. Sanırım at mıdır bu? Öyle bir şey herhalde.
Şey sadece e, bir kulesi kalmış.
Yine sandıklar.
Bir de buranın temelleri falan kalmış yani.
Sandıklar ve yine masa. Yani bu adamlar.
Sucuk ister misiniz?
Evet. Ve yine yatak.
Burada
Ha, bu yatak yine biraz daha büyük. Tabii pek belli olmuyor ama küçük bir sandık var yine.
ilk gösterdiği istediği.
Odalar çok... <laughs> O da şey, pencere içinde yatak.
Evet, bu oda çürürdü.
Yo yo bak çatlamış.
Bildiğim pencere.
Plastik.
Yatağa diğer taraftan giriliyor herhalde. Buradan mı açıyorlar değil mi? Masa, sandalye.
Burası mutfakmış.
E, Bülent, bunların yataklar niye bu kadar küçük?
Evet, ben de onu düşündüm. Dedim ki acaba eskiden
Eskiler.
Olabilir.
kısalar mıymış? Aa, kocaman bir tane soba. Değil tabii, kocaman değil, kocaman bir çaydanlık. Bir tane oyuncak at.
Yani
Yemek masası, mutfak.
Güzel.
Eski lamba var ama ışıktan belli olmuyor. Saat. Hmm, şeyin üzerinde var bir tane.
Bunlar ne?
Bilmiyorum.
Çıkmalı lazım. Bülent Hanım, bunun ne olduğunu biliyor musunuz?
Ta- yemek için bence tahta alıyorlardı. Ekmek, Abendbrot, e, kahvaltı için.
Ha.
Hazırsan yine e, ocak.
Vay be.
Tahta.
Böyle
Bu da şey.
Saatler de varmış, saat de varmış.
şöyle üstü açık.
Evet.
Ocak yeri. Hı hı, öyle.
Şey,
Bunlar da yine mutfak eşyaları. He, burası sanırım sanırım duş yeri yine burası da. Öyle. Ve
Ha, vajı evet tabne. Ne?
eri sanırım.
Tabne.
Emin olamasa emin de, eminim yani, niye emin değilim, eminim. Öyle eski süsleme bile yapmışlar yani. Hı. Böyle. Evet, evet. Ya adamların evi, ahırı, her şey bir. İç içe yaşıyorlarmış. Burada da yine bir hayvanlar varmış. Burada da şey var. Hı hı. Üstü samanlık herhalde olarak kullanıyorlar. Öyle.
Yine şurayı çekmişken şurayı da gidip çekeyim. <laughs> Bu yine su kuyusu. Su kuyusu ama kapanmış bu da. Bu da kapanmış. O tarafa mı geçelim? He, şurayı da gezelim. Yine öyle şöyle dıştan göstereyim. Bakalım kaç yılında yapılmış. Hah, bu da bu e, yedi yüz otuz sekizlerde yapılmış. bin altı yüz dokuzlarda falan bir daha tadilat görülmüş. bin yedi yüz yetmişte tekrar bir tadilat görmüş. otuz ikide bir daha bir tadilat görmüş. Öyle. Burası da bildiğin yine ahır gibi ama kapılara bakar mısın? Kürekler, tırmıklar, çapalar. Çapa var mı görmedim ama tırmık, çapa falan filan. Hepsi. Yine sandıklar. Bak burada ışık varken ve sandıklarını biraz göstereyim. Çok güzel. Dur bakayım açabilirsem. Çünkü çok ağır. Ah bak. Böyle. İçi. Ah çok ağır. Yine burada e, hayvanların için e, şeyler, merdivenler yine üste çıkmak için. Büyük tırmıklar, sepetler, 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 bir sürü sepetleri var. Bunlar yine şöyle dolapları. Yine eski bir dolap daha. Bunları versen aslında güzel böyle <laughs> tadilatını yapıp kullanacaksın ha. Eski el arabası. Hmm. Yine ateş çukuru. Yani şey, bunlar buralarda ateş yakıyorlar. Yalnız bunun havalandırma kısmı yok. Bunun duman nereye gidiyor onu çözemedim. Odunları yine burada.
Haben wir noch gegessen?
Yine böyle raflar. Böyle kapkaça. Yemek masası. Bunlar biraz daha fakirmiş.
Ja.
Ya? <laughs> Nine nine.
Nein, nein.
Ha ha ha. Burada çek, böyle çek, böyle çek.
Hm?
Tecik koy paşlı ya.
Sanki şey. <laughs> Yok. Foto.
Das Bett ist schon größer.
Ben de çekeyim.
Da oben. Das war oben.
Okey.
Nee, das hier. Das ist schon größer als das in dem anderen Haus. Nein. Meinst du nicht?
Yine.
Yakın dikişin.
Bu arada burası çok kalabalık. Gelen gelene yine burası bir yemek odası gibi yine. Böyle bir oda.
Maske daran war bir
Hmm, güzel.
Şöyle şöyle.
Aa, bu yatağı çektim mi ben? Yok.
Tarih.
Ha, bu da tek kişilik yatak. Ama yine çok küçük gördüğünüz gibi. Çocuk yatağından daha küçük yani. Sandık çok net olmasa da böyle. Sandık.
Kışın nasıl ısıtıyorlar burayı?
Sobayla.
Soba yok. Şimdi
He, bununkisi, bunun sobası yoktu.